Çin'de yeni zortlamaya başlamış vakalar. Yok, Çin, Çin ayrı bir konu arkadaşlar orada. Çin'de Zero Covid policy diye bir şey var. Çin kudurdu abi şu noktada. Adamlar mesela bir tane Covid çıktığı zaman bütün şehri kapatıyorlar. Bütün şehri dediğim yani bayağı bildiğin Şangay'ı kapatıyorlar. Yani üç tane Covid çıktığı anda bütün, mantıklı değil. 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 Yani de, şu noktada değil. Ve bu arada bizim gibi hani şey değil. Bizimkisi gibi kapanma değil arkadaşlar. Hani üst düzey bir kapanma. Hani şey düzeyde. Ya orada o kadar kapanıyormuş ki ee, şey yapıyorlar. Ya evet, gerçek anlamda kapanma. Ev, yani evin kapılarını iple mühürlüyorlar. Kapı açılırsa hapis cezası. O derecede hani. Tabii mesela yemek alamıyor insanlar. Haftalık olarak her insanın evine kapıya yemek veriyor. Ama yemek de böyle bir yumurta bilmem ne. Hani o, o, o derecede. En son delirdiler işte. En son e, vatandaşlar Çin'de kudurdu. E, isyan ediyorlardı da işte Çin'de ne yazık ki isyan etmek çok çok korkutucu bir şey, Çin'de isyan etmek. Kapı açamasın yemeği nasıl alacaksın? Alamıyorlar işte. Huawei olayı konuşuldu mu? Ne ne var? Asıl Huawei olayı değil ya, şey olayı var. Ee, Anker'in e, bir şey markası var. E, alt markası var. E, şey için kameralar. E, Eufy diye bir tane markası var. Kameradır, carttır, curttur, robottur. Türkiye'de de var hatta o marka. E, böyle bir marka var. Yakalanmış. E, benim şu ana kadar gördüğüm en büyük busted. E, onlar bayağı e, Serdar abi cancellandı onlar. Anla ki. İptal ettik. Çok sert cancellandılar ve yani kalkabilecekleri bir seviyede değil. Ee, baya baya o onlar kalkamaz büyük ihtimalle. Şimdi Eufy cihazlarının, özellikle kameraların en büyük e, detaylarından birisi daha şey yaptıkları. Ya daha da bak Türkiye'de de var, öyle diyeyim. Güvenliğiniz bizim için önemlidir. Bu nedenle videolarınızın gizli kalmasını sağlamak için gereken her adımı attık. Videonuz yerel olarak depolanır ancak güvenli bir iki yüz elli altı bit şifreli bağlantı aracılığıyla her zaman her yerden erişilebilir. Yani burada diyor ki bunu cloud'a koymuyoruz. Sadece kendi cihazın içinde duruyor. Ee, bir, cloud'a atıyormuş izinsiz. İki, dümdüz cloud'a atmıyormuş. Bir de e, mesela bir herhangi bir tespit motion detected'da atıyorsa ondan önceki bir dakikayı da atıyormuş ve bunların aynı zamanda motion detect atarken, atarken de face recognition'da atıyormuş. Bunların hepsini metadatasında atıyormuş.
Sonra bunu yakalıyorlar. Diyorlar ki hayırdır amına koyayım. Ee, diyorlar ki notification nedenleriyle yapıyoruz. Siliyoruz sonra. Silmiyorlarmış. Hatta bazıları hesap silmiş. Hesap silse bile o dosyalara erişimleri varmış hala. Aynı zamanda iki yüz elli altı bit şifreli bilmem ne şeyde bir boka yaramıyormuş. Bayağı bir dümdüz V L C'den ee, packet şeyle sniffer, sniffer'larla capture'layıp V L C'den dümdüz streamleyebiliyor musun? İzleyebiliyor musun? Aynı zamanda A P I call'ların hiçbiri encrypted değil. Bir de o var. <laughs> Ama önümüzdeki zamanda yapmayı planlıyoruz diyorlar. Uf. Çok sıçtılar. Direkt sıçtılar yani. Ayrı bir e, ayrı bir seviyede yani. İnanılmaz yani. Ciddi ciddi. Bu arada bu tür sistemler şey değil. Hani zaten bu dediğim cloud'a aktarma, notification bilmem ne zaten var. Bunlar kötü bir şey değil. Ama reklamın kendisi videonuz yerel olarak depolanır kısmını dedikleri için problem. Çünkü bu ürünlerin en büyük satış noktalarından birisi ve sitelerinde de bangır bangır bunu söylüyorlar. Lokal saklanması. Millet bu yüzden bu ürünü alıyorlardı. Ve yani bunları bilmeden cloud'a atıyor ve cloud'da da silinmiyor bu dosyalar. Çin markası. Yo, Amerika. Anker Amerika. Çok iyi, çok iyi. Yani inanılmaz sıçtılar, inanılmaz sıçtılar. Ve yani genel olarak çok büyük sıçtılar. Çünkü ee, bu direkt şey şey derecesinde özellikle Avrupa'da yasal olarak bu G D P, G D P R'ın içinden geçtik demek gibi bir şey bu. Hani hayvan gibi ceza yiyecekler büyük ihtimalle. Yasal değil bu. İyi delecekler. Ama muazzam bir olay ya. K V K K'yı dersinler. Türkiye'de K V K K sikleyen yok. Çok, çok üzücü bir şey ya. Evet evet o Xiaomi'ler yerel çalışıyor. Bunu kim fark etti? Ee, güvenlik araştırmacılarından birisi fark etmiş. A, Fortnite Unreal beş geçmesinden ne düşünüyorsun? Fortnite Unreal, Unreal Engine beşe geçeli yaklaşık bir yıl oluyor. Öyle diyorum. Bayağı oldu arkadaşlar geçeli. beş bire geçti. Bu arada grafikler aynı diyen çarpılır anasını satayım ya. Bu yani direkt çarpılır. Dur göstereceğim, bekleyin. Ustam.
Şu renk ve gölge detayına bak. Işıklara bak. Şuna bak yani. Illumination'a bakar mısın? Müthiş ya. Yani özellikle ışıklandırmada ayrı bir seviyeye. Soldaki daha yeni. Şuna bakar mısın? Bu, bu aptalca yani. Çok iyi. İnanılmaz iyi yani. Bu ne, sen ne, ne Xbox'tan çekmişsin. Xbox'ta daha şey gözüküyor. Ama baksana Xbox'ta bile ne kadar fark etmiş. Işık şeyi. Oha şuna bak oğlum ya. Şu ışık farkına bakar mısın? God damn. Bu nereden şey yapmış? Ya evet, bir de asıl draw distance abi. Hangisi U E beş? İkisi de U E beş bundan. Şey çok çok iyi. Draw distance çok etkileyici yani. Ebesin amına kadar görüyorsun oyunda. Tabi tabi. Nanite'dan dolayı ta böyle sona kadar görebiliyorsun. Bizde bin altmış var, bizi göremiyoruz. Yo görürsün. T S R ile çalışıyor. Manyak gibi. PlayStation China Hero Project Launch Event varmış, onu açıklıyorlar. Onlar güzel ya. China Hero olayı dört senedir falan devam ediyor PlayStation. PlayStation çok erkenden gördü onları. Ta yıllar önce yatırım yaptılar herifler Çinli iyi stüdyolara. İşte o China Project'ten, China Hero Project'ten bayağı şey toplayacaklar onlar. Aynen, ta Himalayalardan headshot atacaklar bize. Hemen abone olun.